Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çift hesaplaşmada maç yapacağız. Böyle değişik bir video olacaktır yine. Neyse, fazla uzatmadan geçelim maça. Nerede beşlik olduk ya? Oo, tamam. Nerede acaba o adam? Oo. Ölüyorum az daha. Ha, bu arada biraz kasabilir. O yüzden kusura bakmayın. <laughs> 13'lük Spike tek atmak. <laughs> Basitti. Neyse, ben de çıkayım. Hemen ikinci maç. Bir yük. Oo. Tamam, öldüm. Neyse, bu da nazar boncuğu olsun. Bir dakika. Şöyle yapalım. Evet. Üçüncü maç. Ama bulaşmazsak alıyoruz aslında da. Ya Sosi Jopi, bırakır mısın? Tamam. Şimdi sen nane yemedin mi? Yememiş.
Dokuzluk mu? Ya yok canım ya. Dokuzluk, onluk Surge. Herkese tek atar. Aynen. Uuu. Kaç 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 kaç. Hadi. Tamam, ben kaçamayacağım için. Havada bitti yalnız. İkinci maçta ikincilik. Ay, üçüncü maç. Şunları da diyelim. Hemen dördüncü maç. Herkese niye Surge var? Surge. Onu çözmüş değilim şu anda. Bizimki öldüğüne göre kaçacaksın. O yükü de bırakalım. 5 oldular ya. Yüksüz bir Maxim. Hayır ya. Tamam. Bir kupa. Ben hemen bir karakter değiştirmek istiyorum. Bir almak isteyeceğim şu anda. Çok. Nani. Nani iyidir ya. Ben ölecek gibiyim. O yüzden kaçtım. Bir spike daha var. Ben öldüm. Aa, kurtardı. <laughs> Oo. Spike. Öldük. Öldüm. Öldüm. Ölmedim. Hayır. Oyun kasıyor şu anda. Ama ya, onluk Spike ne ya? Ha, çekti zaten. Ha? Ne oluyor? Evet. Neyse, bu videoda böyle büyük şanssızlık. Evet, kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz kadar like atabilirsiniz. Bir sıkıntı değil. Görüşürüz.